Selam dostlar, ben Mesut Bıyık, sizin lütfettiğiniz isimle otomobilin Mesut Abisi ve bugün konuğum Honda Jazz Crosstar. Peki Honda Jazz Crosstar'ın nesini beğendim, nesini beğenmedim? Tasarımından başlayalım. Açıkçası benim beğendiğim bir tasarım stili değil. Honda'nın bildiğimiz tasarım karakteristiğine de pek uymuyor. Şöyle bir soru sorayım. İnsanlar otomobillerde şirinliğe mi yoksa karizmatik görüntüye mi daha çok ilgi gösterir? otuz yıllık deneyimim şirinliği çekici bulan bir kısım insan olduğunu ama karizmanın her zaman daha fazla ilgi gördüğünü söylüyor. Çünkü otomobiliniz sizi yansıtır. Aranızda şirin görünmek isteyen var mı? Hele bir de bunu S U V ya da crossover diye pazarlıyorsanız bebek yüzlü bir S U V'yi kaç kişi ister? Tavan barları, dodikler, marşpiye kaplamaları, köpek balığı yüzgeci, radyo anteni, kromajlı detaylar, piyano black aynalar ve kapı kolları gibi şık aksesuarlara baktığımızda B segmenti bir otomobil için kaliteli bir dış görüntü veriyor. Bu doğru ama çekici bir dış tasarımı var mı? Bana göre yok. Bu otomobilin en iyi yanı hiç kuşkusuz tam hibrit bir teknolojiye sahip olması. H R V'deki benzinli ve elektrikli motorun aynısı. yüz yedi beygir güç, yüz otuz bir Newton metre tork sunan bir nokta beş atmosferik bir benzinli motor ve yüz yirmi iki beygir güce iki yüz elli üç Newton metre torka sahip bir elektrik motoru. Honda hibrit araçlarında benzinli ve elektrikli motorların nominal gücünü belirtmiyor. Neden bilmiyorum ama ikisinin birlikte çalıştığı şartlarda güç ve torkun turbo motorlu bir araçtan aşağı kalır yanı olmadığı su götürmez. Daha önemlisi tabii ki yakıt tüketimi. Fabrika verilerine göre yüz kilometrede ortalama dört nokta sekiz litre benzin tüketiyor. Ama ben dört gündür bu arabayı iki yüz kilometreden fazla kullandım ve şu anda ortalama tüketim dört nokta bir litre. Hatta bir ara yirmi kilometre boyunca yoğun trafikte sürdüm ve yüz kilometre ortalaması iki nokta altı litre görünüyordu. Yani bu konuda Honda Jazz Crosstar'ı çok beğendim. Ön farlarda olduğu gibi arkada stoplar L E D. Yine öndeki sis farları da L E D. Herkes gibi bunu da tabii ki ben beğendim. Peki kendisini S U V olarak pazarlayan bu arabanın bagaj hacmi ne kadar? üç yüz dört litre.
Abisi H R V ile aynı bagaj hacmine sahip ama H R V'nin de zaten bagajının çok küçük olduğunu daha önceden defalarca söylemiştim. Bunun rakipleri arasında, yani hatchback rakipleri içinde bile çok daha geniş bagaj hacmi sunan modeller var. Örneğin Clio gibi. Bunda üstelik bir stepne de yok. Sadece lastik tamir kiti var. Yani bagaj hacmini beğenmemi kimse beklemesin. Hadi şimdi içeri geçelim. Honda modellerinin kapı ayarlarına bayılıyorum. Honda markası araçlarda en çok neyi öne çıkarırsın diye sorsanız kapı ayarlarını derim kesin. Bu otomobilin aslında bir hatchback bir de hatchback'ten uyarlanmış bu seçeneği var. Her ikisinin de iç mekanı aynı. B segmenti bir araç için kaliteli görünüyor. Dashboard ve kapı içlerinin üst ve alt tarafları sert plastik ama dokunma seviyesi diyebileceğimiz orta kısımlarda suni deri kaplamalar var ve yumuşak. Bunu beğendim. Şimdi bu şehir S U V'si veya crossover denen modeller neden tercih edilir? Daha pratik olduğu için değil mi? Peki kimler tercih eder? Genellikle gençler ve hanımlar. Genç demek trendi, teknolojiyi sıkı takip eden, telefonu elinden düşürmeyen kimse demek. Yani hem yeni teknolojilere yakın hem de sık kullanımdan dolayı telefonunda şarj ihtiyacı fazla. Hanımlar da farklı değil. E bu arabada bir kablosuz şarj yok. Yani asıl hedef kitlesi olan gençlerin ve hanımların en çok beklediği özellik bu otomobilde yok. Maliyetten mi kaçmışlar? Kendi adlarına öyle olabilir ama tüketiciler için hiç de öyle değil. Çünkü arabanın fiyatı bir buçuk milyon liradan sadece on bin lira eksik. Android Auto ve Apple CarPlay ile multimedya ekrana bağlanabiliyorsunuz ve konuşabiliyorsunuz. Ama bunda da ilginç bir durum var. Apple CarPlay'e kablosuz, Android Auto'ya kablolu bağlanmanız gerekiyor. Güvenlik konusunda çok dolu bir araba. Sürücü ve ön yolcu, ön, yan ve perde hava yastıklarının yanı sıra diz ve orta hava yastığı da standart. Yani toplamda sekiz hava yastığı var. Tabii G S R ikinin gerektirdiği tüm A D A S sistemleri de standart olarak sunuluyor. Benim güvenliğe ne kadar önem verdiğimi bilirsiniz. Dolu dolu güvenlik sunan bir arabayı da tabii ki beğenirim. Honda Jazz güvenlik konusundaki başarısını Euro N C A P'ten aldığı beş yıldızla da kanıtlamış bir model. B segmenti bu araçta arka görüş kamerası, otomatik uzun far ve arka park sensörünün yanı sıra ön park sensörünün de olduğunu söyleyelim. Benim bu otomobilde en çok dikkatimi çeken sol dikiz aynası oldu. Aynada neredeyse hiç kör nokta yok. Solunuzdaki trafiği son noktasına kadar eksiksiz aynadan takip edebiliyorsunuz. Bunu çok beğendim. Arkada bağımsız değil ama yarı sabit bir süspansiyon var. B segmenti bir otomobil olmasına rağmen sürüş konforunu ve yol tutuşunu yeterli buldum. Bilirsiniz diğer Japonlar gibi Honda modellerinin de yalıtımı zayıftır.
Türkiye'de satılan en üst düzey modeli C R V'de bile yol sesi içeriye fazlasıyla yansır. Bunu da her incelememde dile getiririm. Ama ilginç bir şey söyleyeyim mi? Bu araba markanın en alt segment modeli olmasına rağmen diğer Honda'lara göre daha sessiz. Neden dersiniz? Nedenini söyleyeyim. Çünkü bu arabada daha küçük çaplı, yani on altı inç jantlar var. Aracın sürtünme katsayısı daha düşük ve daha hafif. Yani C R V ile yalıtımı aynı ama saydığım avantajlarından dolayı içeriye daha az ses yansıyor. Bilenleriniz biliyordur ama çok beğendiğim bir özellik olduğu için bir kere daha hatırlatacağım. Bilmeyenleriniz de göstermiş olurum. Magic Seat, yani sihirli koltuklar. Nedir bu? Bakın şimdi bu diğer koltuklar gibi böyle yatırılabiliyor ama tam yatırıldığı için burası dümdüz bir zemin oluyor. Gerçekten çok kullanışlı hale geliyor. Daha güzeli bunu şu şekilde tersine de katlayabiliyorsunuz ve şunu da buraya indirdiğiniz zaman kilitleniyor. Bakın açılmasının da imkanı yok. Tekrar bunu bu şekilde açtığınızda hem ayağını açmış oluyorsunuz hem de koltuklar da açılmış oluyor. Her iki koltuğu ayrı ayrı, yani altmış kırk şeklinde ayrı ayrı da katlayabiliyorsunuz. Daha önceden City modelinde de bu vardı. Honda bu konuda oldukça iyi. Keşke diyorum, keşke bir de şurada şaft tüneli olmasaydı. Aslında Honda modellerinde şaft tüneli genellikle yoktur ama bunda maalesef şöyle bir beş altı santim yüksekliğinde bir şaft tüneli var ama yine de hani çok yüksek bir şaft tüneli olmadığı için fazla sıkıntı oluşturmuyor. Zaten bu otomobil küçük bir otomobil olduğu için de hani beş kişinin yolculuk yapmasını beklemezsiniz. dört kişi çok rahat yolculuk yapabilir. Diz mesafesi de çok rahat çünkü. Aynı zamanda bir çocuk da buraya beşinci kişi olarak oturabilir ve yolculuğunu da yapabilir. Yani benim gibi biri için mesela baş mesafesi sorunu olabiliyor. Çünkü burası da biraz yükselti olduğu için baş mesafesi sorunu yaşayabilir. Burada da ayaklarla ilgili bir sorun yaşanabilir. Ama dediğim gibi bir çocuk beşinci yolcu olarak bunda da yolculuk yapabilir. Evet arkadaşlar, videoyu artık beğenirsiniz diye düşünüyorum. Tabii paylaşmayı ve yorum yapmayı da unutmayın. Sağlıcakla kalın.